Arkadaşlar merhabalar. Bugün sadece bir kurumun aldığı ilandan bahsetmek istiyorum. Çünkü önemli. Jandarma Genel Komutanlığı 5000 adet sözleşmeli uzman erbaş alımı ilanı yaptı. Biz de bunu sizinle paylaşmak istedik. Arkadaşlar video boyunca gerekli olan şartları, almanız gereken önlemleri, kim alınacak, kim alınmayacak, bilmeniz gerekli olan hemen her şeyi söyleyeceğiz. Sonuna kadar kulaklarınızı açın ve dinleyin arkadaşlar. Bir kere bunlar erkekler üzerinde 5000 sözleşmeli uzman erbaş alımından 3770 tanesi komando asayişte, 925 tanesi mesleki niteliklerinden dolayı girecekleri işler var. 265 tanesi muharebede, 14 tane at bakıcısı, 13 bot serdümeni, 10 havacılık, 3 tane de dalış amiri alınacak bunların içerisinde. Başvuru tarihi 21 Ocak ile 31 Ocak arasında olacak. 23.59'a kadar arkadaşlar vaktiniz var 31 Ocak günü. Başvuru şekliniz internet üzerinden online olarak ben buraya adresi verdim. Açıklama kısmına da bu adresi koydum. Oradan tıklayıp girişte yapabilirsiniz. https://vatandas.jandarma.gov.tr/ptm/giriş. Bu adrese arkadaşlar girdiğiniz zaman orada personel öğrenci alım başvuruları ve sonuçları denilen bir yer var. Oraya tıklıyorsunuz, başvurunuzu yapabiliyorsunuz. Bilgi vermek adına söylüyorum. Kontenjan miktarının 5 katı kadar aday çağrılacak ve KPSS puanı olmayan lisans, ön lisans ve orta öğretim adayları başvuru yapamayacak. Yani lisans, ön lisans ve orta öğretimde KPSS'ye girmiş olmanız lazım. Ve 50 üstünde almış olmanız lazım. Hangi yıl? 2019'da olur, 2020'de olur. Her iki yılda da KPSS'den 50 ve üstünde bir notunuz varsa lisans, ön lisans ve orta öğretim için buna başvuru yapabilirsiniz. Ama ilk öğretim için geçerli değil arkadaşlar. Onu da bilgisini vereceğiz. Şimdi notlarımızı söyleyelim. 1. İlk öğretim yani ortaokul mezunu adaylardan KPSS puan şartı aranmayacak. 2. Tek bir tane tercih hakkınız var. 3. Sınav tarihi değiştirilemiyor. O yüzden takipte olun ve asla o tarihler aralığını kaçırmayın. 4. Komando asayiş kısmından lisans, ön lisans ve orta öğretim mezunları başvurabilecek. Fakat diğer branşlar için tablo 6'da belirtilen eğitim seviyelerinden mezun olması gerekiyor. Orada şart koşulmuş. Başvuru yapacağınız yerde tablo 6 var. Onlara dikkatlice bakın. Ama sadece komando asayiş kısmından lisans, ön lisans ve orta öğretim mezunları başvurabilecek. Herhangi bir orada eğitim seviyesi ya da herhangi bir şey söylenmemiş.
5. Yaş sınırı istiyorlar arkadaşlar. 20 ila 27 arasında olacaksınız. 27'yi bitirmemiş, 20'nin de başında olacaksınız. 6. Askerlik hizmetini yapma şartı aranmayacak arkadaşlar. Bunu özellikle belirtiyorum. İlla ki askerlik hizmetini yapmış olması istenmiyor. Ancak şimdi dikkat edin. Askerde ise aday birlik komutanlarınca düzenlenen tablo 2'deki nitelik belgesinden 80 ve üstünde bir not almış olması gerekecek. Bunu da belirtelim. Devam ediyoruz arkadaşlar. 7. Askerliğini bitiren aday 31 Ocak 2021 tarihi itibariyle üstünden 5 yıldan fazla bir süre geçmemiş olacak. 8. Sözleşmeli erbaş ve er olarak halen görevde yapanların 21 Ocak 2021 tarihi itibariyle, yani başvuru tarihi itibariyle 3 yılını doldurmuş ve müteakip dönem için sözleşme imzalamış olması gerekiyor. Zaten istenilen belgeler içerisinde bunu da yanınızda getireceksiniz. 9. 3 yıl dolmadan tek taraflı sözleşmesi feshedilen bir adayın, yani askeriyede hizmet ederken müracaatı kabul edilmeyecek. 10. Boy şartı var arkadaşlar. En az 1.64, en fazla 2.10 santim olacak. 11. Adli veya askeri mahkemeler tarafından 30 günden fazla mahkum olmamış olacak. 12. Eğer adli ya da askeri değil de tahsirli suçlardan ise orada da 6 aydan fazla mahkumiyet yaşamamış olacak arkadaşlar. Devam ediyoruz. 13. Düz taban olmamak gerekiyor. Vücudun görünür yerinde herhangi bir dövme bulunmayacak ya da kesici, delici aletlerle belli olan bir iz olmayacak arkadaşlar. 14. Dilinde pelteklik, tutukluluk, kekemelik olmayacak. 15. Başvurusu kabul edilen aday başvuru sonrasında 50 TL sınav ücreti yatıracak. Yalnız sınav ücretini kendi adına yatırmayan bir adayın ücreti tekrar iade edilmeyecek. İşte bir başkası sizin yerinize yatırdı. Geçemediniz, sınava giremediniz, dahil edilmediniz, tekrardan geri ödeme yapıyor devlet. Yalnız burada başkasının adına eğer yatırılmışsa geri ödeme yapmayacak. 17. Şehit ve vazife malullerinin eş ve çocuklarından sınav ücreti istenmeyecek. 18. Yanınızda getirmeniz gereken belgelerden bahsediyorum. Allah nasip eder de çağırırlarsa sizi, bir adet yarım kapaklı karton dosya, plastik istemiyorlar arkadaşlar. Aday bilgi formu çıktısı, nüfus cüzdanı, yeni kimlik olacak arkadaşlar, onu da söyleyelim. Nitelik belgesi, yani hangi nitelikten başvuru yaptıysanız onun mezuniyetinizin, bölümünüzün belgesi. Denklik belgesi, bu arkadaşlar yurt dışında tamamlayanlar için. Diploma ya da fotokopisi aslı olma kaydıyla.
Terhis belgesi, bu askerliğini bitirmiş kişiden istenen bir şeydir. Terhis belgesi, sağlık raporu. Arkadaşlar orada pentatlonlar var, spor salonları var. Tabii ki oralarda koşacaksınız. O kadar kişi arasında yarışacaksınız. Bu yüzden bunu yapabilir diye bir sağlık raporu istiyorlar. Ve tablo 5'teki muvaffakat yazısı. Tablo 5'e baktığınızda orada bir muvaffakat yazısı göreceksiniz. Onu istiyorlar. Her hangi branşa dair tercih yapmış iseniz hani karşısında şu bölüm mezunu arkadaşlar şu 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 belgeleri getirecek. İşte bilgisayar olur, başka bir şey olur, sertifika olur. Onları da yanınızda beraber getirmek zorundasınız arkadaşlar. Devam edelim. 19. Uygulamalı meslek bilgisi sınavı için soruyorlar hocam nasıl bir şey olacak diye. Hangi branştan girmeyi tercih etmişseniz o branşla ilgili sınava sokulmuş olacaksınız ve sizin karşınızda size bir şeyler yaptırmak isteyen insanlar olacak. Ve alanlarında çok tecrübeli olan insanlar olacak. 30 puan üzerinden değerlendirileceksiniz. 15 ve üstünde almanız gerekiyor arkadaşlar. Altında bir puan alırsanız mülakata çağrılmayacaksınız. 20. Adayın uygulamalı ve yazılı sınavdan başarılı olabilmesi için lisans, ön lisans, orta öğretim için KPSS notunuzun %20'si, ilk öğretim içinse yani ortaokul mezunu içinse yazılı ve uygulamalı sınav notunuzun 25 ve üstünde olması lazım. Altındaysa yine çağrılmayacaksınız. 21. Mülakat sınavı için arkadaşlar yazılı örnek sağlık muayene ve spor uygulamalı meslek bilgisi sınavlarını geçmeniz gerekecek bir kere. Mülakata girebilmeniz için hem yazılı hem ön sağlık muayene hem spor hem de uygulamalı meslek bilgisi sınavını geçeceksiniz. Mülakatta adayın konuşma yeteneğine dikkat ediyorlar. Ses tonuna, heyecanlı mı değil mi, çok yönlü düşünebiliyor mu, anında davranışlarında ne gibi değişiklikler oluyor, kendine güveni var mı yok mu, bunlar önemli arkadaşlar. İnşallah orada da gerektiği gibi davranırsınız. 22 ve son olarak arkadaşlar sınava itiraz edebilmeniz için bir kere kesinlikle yazılı ve mülakatlara itiraz edemiyorsunuz. Ancak belgelerin tekrar incelenmesini sağlayabilirsiniz. Fiziki yeterlilik ve ön sağlık sınavınıza da itirazda bulunabilirsiniz. Gerisini zaten size bildirecekler. İnşallah Rabbim yar ve yardımcınız olsun. Bu 5000 kişiden biri siz olursunuz. Burada paylaşırsanız sevinirim. 21 Ocak unutmayalım tarihi. Abone olmanızı ve özellikle bildiriminizi açık tutmanızı rica ediyorum. Yeni alımlar var, belediye alımları var. Onlardan bahsedeceğim. Hemşirelik var, okul öncesi öğretmenlik var. Onları da en kısa sürede yayınlayacağım inşallah. Hayırlı günler.